Komik tekliflerle geliyorlar. Hani insan üzülüyor ya.
Orhan abi bir de şey soracağım sana ya bu e, iğne paraları, aşı paraları üç ayda bir mi geliyor abi bu atlara? Ya üç ayda bir bir dünya fatura geliyor abi, ben anlamadım bu kadar çok iğne, yani eskiden yoktu böyle bir şey abi.
E, iğneler üç ayda yapılıyor ya abi, ondan, ondan oluyor.
İ- İğne, iğnelerin yapı, yapılış
Abi çok da büyük, ciddi paralar tutmaya başladı.
Onur, o bir kısraklara ayrı bir grup geldi. Taylara ayrı bir grup geliyor. Öyle fark ettim ben de. Ben de aynı kanıdaydım. Sonra e, ya dedim bunu ben
Deli zam gelmiş. Deli, deli.
tabii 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 çok katladılar. Daha önce ücretsiz olan aşılar vardı ya, Batı Nil miydi başka?
Abi üç yüz üç yüz lira falan abi tanesi yani üç yüz lira falan galiba, iki yüz seksen üç yüz
Yani bir tayda bir tayda
iki yüz seksen, iki yüz
elli.
dokuz yüz lirayı falan buluyor.
seksen lira oldu vaktinler.
Yani abi işte elinde böyle çok atı olan ekürler vallahi bak hani abi bir de çok hani birikiyor, anlatabildim mi? O geliyor, o geliyor, o geliyor. Şimdi hani sen Şevket abi yetiştiricilik zorlaştı dedin ya, onun için söylüyorum abi, hani kalemler arttı abi. Yani eskiden bak bu ücretsizdi mesela. Ya şimdi abi bak atların vizesini yaptırdın. Damızlık belgesi çıkardın bazı kısraklarına. Abi eskiden bunlar para değildi.
beş bin lira.
Abi para değildi ya.
beş bin lira şimdi.
Şimdi dünya para tutuyor abi ya. Samimi söylüyorum yani.
Onur yılbaşından önce yetişmedi.
Evet.
Bir kısrak vardı. Yarıştan yeni çektiğim abi. Margiana diye. Bu Handia'nın yavrusu. Hani anne yapsam mı yapmasam mı yapsam mı yapmasam mı? Dedim acık bekleyeyim, düşüneyim, bir piyasayı kollayayım. Sonra işte geçen gün gittim abi yılbaşından üç dört gün sonra. iki bin, dur bakayım, iki bin bilmem kaç lira ödedim ya. Yani bin liralık şeyi iki bin küsür lira ödedim abi ya.
Ya abi işte nasıl olacak diyorum ya sana, hani ona ver buna ver. Hani gerçekten hani çok zorlaştı. Abi bak e, devlet samimi söylüyorum hiç bize destek olmuyor abi ya. Bak bugün küçük baş hayvan, büyük baş hayvan, arı yetiştiricisi, balık yetiştiricisi herkes bir destek alıyor abi ya. Hiçbir şekilde sıfır destek ya. Hani bu abi kötü yani, bu insanlar at yetiştirenler kötü bir şey mi yapıyor abi? Yani bu sektör bu ülkeye ne kadar katma değer sağlıyor? Kaç dolaylı olarak on binlerce insan bu işten ekmek yiyor abi ya. Bu atlar üstünden yiyoruz yani. Hani bu devlet niye abi bize hiç destek olmuyor? Ben onu demek istiyorum. Yani
Abi sohbetin başında böyle şeylerden sıkıldık konuşmayalım dendi ya, ben o yüzden hiç girmedim. Hani böyle normal atçılık muhabbeti yapalım dedim ama sen şimdi konuyu açtığın için kusura bakma, ben konuşacağım abi.
evet, evet.
Eray, şey, Serhat Bey kusura bakma abi.
Buyur abi ya, ne demek, hepimizin derdi zaten.
Konuş abi.
Şimdi ben geçen akşam da Fatih'in odasında anlattım arkadaşlar. Bakın yedi milyar T L gelir hedefimiz var. Hani bu iki milyara niye az veriyorlara girmeyeceğim bu odada şimdilik. Fatih'in odada ben patlatırım o konuları ondan sonra. Ama kısaca otuz milyar T L bir oyun dönüyor burada. Yani Türkiye Jokey Kulübü'nün oyunları iki bin yirmi üç yılında Allah izin verirse yirmi sekiz otuz milyar T L civarında bir oyun dönecek. Şimdi Yavuz abi bugün bir tweet atmış. Bana WhatsApp'tan attı, daha bakamadım yani. Anca yemeğimi yedim, Serhat'ın odasını görünce hemen oraya daldım. Daha Twitter'a sabah beri bakamadım kim ne atmış diye. Ama konuşmada da anlatmıştı orada. Yani Tarım Bakanlığı'nın e, iki bin yirmi iki yılında e, sübvanse ettiği, yani tamamen hibe ettiği sanırım, destek verdiği rakam ne dedi o? Dur bakayım. yirmi iki milyar T L mi? yirmi dört milyar T L mi?
elli dört, elli dört milyar yazmış abi.
Heh, tamam, doğru abi. E şimdi yani bunun yaklaşık olarak yüzde kırkını falan, yüzde otuz, yüzde kırkını, yüzde ellisini atçılık veriyor. Yani biz atçılar olarak para veriyoruz abi. E, diğer e, ülkemizin vazgeçilmez tabii olması gereken diğer tüm hayvancılık ve tarımsal faaliyetleri bundan destek yiyor. Atçılık bırak desteği, köstek yiyor. Yani şimdi e, bizi kale almıyorlar, bizi kale almıyorlar diyoruz ya hep beraber, işte derneğimiz, Jokey Kulüp, hani gidiyoruz muhatap bulamıyoruz. Abiler biz yani ülkeyi ayakta tutan bir ekonomiyiz. Binlerce insanın istihdam edildiği, hele ki güzel ülkemizin bacasız sanayisiyiz. Yani hani e, daha önce bununla ilgili bir Levent Bey'di galiba bir konuşma yapmıştı. E, bir fabrika açılması için e, yatırım maliyeti, hani atıyorum bir işçi çalıştırmak için ne demişti o zaman abi, dolar olarak otuz bin dolar gibi bir maliyet yapması lazım. Atıyorum bir araç fabrikası açılacak. Yani bin işçi çalışacaksa atıyorum işte otuz milyon dolar yatırmak gerekiyor. Yani şurada üç yüz bine beş yüz bine bir tane at alıyorsun, bir tane adam istihdam ediyorsun. Yani o kadar önemli bir sektörüz. E, dolayısıyla da bu konularla ilgili bugün birkaç e, e, camianın önde gelen isimlerini vermeyeceğim. Büyük hatırı sayılır abilerim de aradılar, hani oğlum ne oluyor, neyin kafasını yaşıyorsun? Atçılığı bırakıyormuşsun, ilan vermişsin, sakin ol bakalım. Hani sen lazımsın bu sektöre. Sen bırakırsan, biz bırakırsak, Onur bırakırsa, Serhat bırakırsa ne olacak bu işler dediğinde onlara da aynısını söyledim. Yani e, şimdi hiç kimse üzerine alınmasın veya kızmasın. Serhat Bey de sen de kızma odanda böyle bir şey konuştuğum için ama abi yani bin dokuz yüz elli yılında, bin dokuz yüz altmış yılında, bin dokuz yüz yetmiş yılında, iki bin yılında e, sektörün e, büyüklüğü belliydi. E, yüz kişinin idare edebileceği bir sektördü bu. Ama artık denetleme mekanizmasının e, ve e, bakanlığa, milletvekillerine, bakanlara hücum etmesi gereken e, kişi sayısındaki mekanizmanın artık e, bir an önce e, yüz yirmi değil üç bin yüz yirmi olması gerekiyor.
Bir de ben bütün büyük abilerime de bunu, bugün onu söyledim. Ben böyle bağırıp çağırdıkça Aslı abiler, Aslı abiler falan bana kızıyorlar. Ya ben kimsenin kişiliğine, insanlığına bir laf etmiyorum abiler. Beni yanlış anlıyorlar. Bakın tekrar söylüyorum, bin dokuz yüz elli yılında değiliz. iki bin yirmi üç yılındayız. Büyük bir sektörüz. Büyük paralar dönüyor bu işin içerisinde. Ve onlardan tek ricam, lütfen şu iki bin yirmi üç yılı içerisinde tüm at sahipleri ve yetiştiricilerinin Türkiye Jokey Kulübü'nün bir ferdi olmasını sağlasınlar. Ama asüyelik sistemi devam etsin. Başkanlarımız, yönetim kurulumuz gene asüyelerden olsun ama bizler oy atalım. Oy atalabilelim ki T J K'nın bu gelir gider tablosunu inceleyip başkanımıza, abilerimize, genel sayman kardeşimize arayıp da ya abi ben bunu inceledim, bakın burada böyle bir sıkıntı var, çalışanlar böyle bir hata yapmış, örnek veriyorum diyebilelim. Ya da iki üç bin kişi bir araya gelip, çünkü onlar çok büyükler, onlar gidip de eylem meylem yapamazlar. Ama ben yaparım, Serhat yapar, Onur yapar, Eray Bey yapar, yani Şevket abi yapar. Bizler bir şekilde sesimizi duyuralım. Diyeceklerim bunlar abiler benim.
Abi o noktada belki de küçük rakamlarla, yani küçük gözüken ama aslında yekünde çok yüklü tutan rakamlarla da başlamak gerekebilir. Mesela iki bin yirmi üç yılı kan analiz bedelleri açıklanmış. Ee, D N A analiz bedeli üç bin iki yüz yetmiş bir T L. Şimdi Allah kısmet ederse hepimizin belli adette tayı doğacak ve bu atlar için bunu yaptıracağız. Ee, yani onun da az önce bahsettiği gibi büyük başta danası doğana teşvik verilirken tam tersi üstüne bin lira, iki bin lira, üç bin lira neyse teşvik primi verilirken biz atçılıkta e, yani hayvancılığın tamamıyla dışına bırakılıp tam tersi pedigri bedeli, D N A analiz bedeli olarak da üstüne iki bin yirmi üç yılında bin iki yüz yetmiş T L gibi bir rakam ödeyeceğiz. Tabii ki yani küçük rakam bunlar, e, adet olarak tek olarak bakıldığında, ama toplu yeküne vurduğunda da, e, ciddi derecede, e, yani sağlam ciddi rakamlar. Bunların da mesela işte
Ya Serhat şimdi bak hep böyle aslında hata ne biliyor musun abi? Hep biz şunu yapıyoruz. Ya işte o küçük rakam, bu büyük rakam. Ya işte atçı adam işte bin lira iki bin lira aramaz, onu aramaz bunu. Abi yani herkes zengin değil abi ya. Ya bu atçılığı hep zenginler yapmıyor abi. Bu atçılığın yüzde yetmişi yüzde sekseni orta direk insanlar abi. Yani böyle e, ay sonunda hesap kitap yapan adamlar. Yani hepimiz öyleyiz abi ya. Ben öyleyim
Yüzde doksanı, yüzde doksanı Onurcuğum, yüzde doksan abi.
abi. Yok abi şimdi niye ama yani şimdi bizi burada yani Ankara'da Yüksek Komiserler Kurulu'nda bizim üyelerimiz, abilerimiz, büyüklerimiz var abi. Hani onlar niye demiyorlar abi yani bu, bu, bu insan Türkiye şartlarında bu atçıların desteklenmesi lazım, bu atçıların teşvik edilmesi lazım. Bakın bu adamlar bu atları yetiştiriyorlar, bu atlar koşuyor, bu bahis oynanıyor, katma değer sağlanıyor. Bak bir sürü insan ekmek yiyor bu işten. Niye denmiyor abi? Yani bu zor bir iş değil ki abi. Yani Abi vizeler, aşı paraları, ya bir sürü kalem abi, adam damga vuruyor, imza atıyor, senden dünya para alıyor abi. Yazık günah ya. Niye alıyor abi?
Neden biliyor musun Onur? Tarım Bakanlığı'nın Y K K'lıların yetkilileri atçı olarak kimi biliyorlar? Serdal Adalı, Adil Mert Kaya, Tuban İzzettin Aksoy, e, işte diğer e, Ahmet Özbelge, yönetim kurulunu sayıyorum şu an. İşte e, Aslı Arslı üyeler. Yani ağlamayan bebeğe emzik vermezler diye bir laf var abi. Bakın ben şimdi bu sohbet odasında
Ya abi onların paraya ihtiyacı yok abi. Onlar onlar bizim gibi bu muhabbeti yapmazlar abi ya. Onların paraya ihtiyacı yok ki.
işte ben de onu diyorum Onur. Yani e, bizim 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 ayağa kalkmamız gerekiyor. Bizim ayağa kalkmamız için de bizim Türkiye Jokey Kulübü bünyesinde birer at sahibi olmamız gerekiyor. Tamam, derneğimiz de olsun ama biz hiç ne etliye ne sütlüye karışamıyoruz. Dernek hep diyor ya biz bir şey yapamıyoruz, biz bir şey yapamıyoruz, biz bir şey yapamıyoruz. E yapamayız tabii. Yani çünkü Y K K ve bakanlık T J K'yı biliyor. Yani onu görüyor. Bir de bir şey diyeceğim abiler. Bakın şimdi Serhat Bey yöneticimiz mesela. Beni tanımasa ben istedim söz verdi ondan, Allah razı olsun. Hiç tanımayan bir adam olsam bir kere isterim, iki kere isterim, üç kere mesaj atarım, telefonunu bulurum, küfür ederim. Hani gıcık ederim bana söz versin diye. Yani ağlamayan bebeğe emzik vermezler. Bizim yöneticilerimiz ağlayamayacak kadar büyükler. Bilmem anlatabildim mi abiler?
Abi geçen sene bak ben sana şunu söyleyeyim kısaca. Geçen sene bir iki sene evvel özellikle pandemi döneminde bu sohbet odaları yeni yeni uygulamaya girdiğinde burada hep işte atçılar kralların sporudur. İşte bu işi parası olan yapsın yapmasın. Hep böyle üst perdeden konuşmalar oluyordu abi, tamam mı? Duydunuz hepiniz değil mi? Bu hepiniz vardınız burada yani. Hepiniz kulaklarınızla duydunuz yani. Üst perdeden hep bu işi zenginlerin işi, parası olmayan yapmasın. Ya işte yüz lira iki yüz liranın muhabbetini mi yapıyorsunuz? O bu. Abi bak o mevzuda o noktadan şu anki geldiğimiz nokta ortada. Ülkemizin geldiği, sektörün geldiği durum ortada abi. Hepimiz yaşıyoruz birebir. İşte Orhan abi maliyetleri biliyor. İşte aldığı belli, verdiği belli, yoncası belli, yulafı belli, osu belli, busu belli. Abi bak memlekette bak vallahi billahi çok büyük şey var abi, kuraklık var. Allah hayırlarıyla erdirsin bak çok büyük kıtlık olabilir abi. Çok çok sıkıntı. Bakın önümüzdeki sene vallahi billahi çok büyük sıkıntı yaşayabiliriz abi. Bak bu ot çıkacak, bu yulaf çıkacak, buğday çıkacak, yonca çıkacak. Yağmur yok abi. Bak çok kötü gidiyoruz söylüyorum size yani. Bak önümüzdeki seneler daha da büyük sıkıntı olabilir. Önümüzde seçim var. Ne olacağı belli değil. Şimdi bunların hepsi bir şey değil yani kahin olmaya gerek yok bunları söylemek için ama biz önümüzü göremiyoruz abi. Bak bu sektöre önünü göremeyen hiçbir insan gidip bir sektöre yatırım yapmaz abi.
E, Çünkü akıllı insanlar geleceği görüp de gidip bir şeylere yatırım yapar. Yani çünkü parası olan adam gerçekten hani bir şeyleri görmek, bir garanti almak zorundadır. Tamam, atçılığın hiçbir canlı hayvanla uğraşmanın garantisi olmaz ama sonuçta bir sektörel olarak da bir gidişat vardır yani. Bir mali gidişat, mali tablo vardır. Gelir gider dengesi, bir tahmini dengeler vardır. Ama abi şu an gerçekten hesaplar, kitaplar tutmuyor abi. Bak e, bir şey yayınlanıyor. Tamamen iş değişiyor. Masraflar artıyor. O yüzden bizim atçıların ivedilikle desteklenmesi lazım. Orhan abi bu yetiştiricilik primlerinin artmasıyla başlayabilir. Bak samimi söylüyorum abi, yetiştiricilik primleri ka- kesinlikle ve kesinlikle en az yüzde beşer arttırılmalıdır abi. Bütün tabela oranlarında. Ben bunu hayati öneme sahip olarak görüyorum abi. Şimdi bugün senin yetiştirdiğin bir tay sahaya gidip koştuğunda senin cebine biraz bir dişe dokunur bir rakam gelse abi sen gidersin bir on ton yulaf alırsın abi, gidersin ne bileyim çitlerini boyarsın abi, gidersin ne bileyim bir şey yaparsın ya, çiftliğine bir yatırım yaparsın abi, anlatabildim mi? Ama oradan bir şey gelmediği zaman sen bir şey yapamıyorsun. Çünkü sen sahada at koşan adam değilsin. Bu sektör dışında başka bir gelirin yok. E nasıl olacak abi? O at koşacak, kazanacak ki sana bir şey gelirse sen çiftliğine yatırım yapacaksın. Gideceksin kısrak kadronu değiştireceksin, gideceksin daha iyi kısrak alacaksın. İşte daha e, şey geçen, daha böyle tutulan popüler aygırlara, daha yüksek paralı aygırlara gideceksin. E mesela mesela yani abi, anlatabildim mi?
Bir şey
Bunu o kadar doğru söylüyorsun
Ama
ekleyebilir miyim?
ki Onur, bunu o kadar doğru söylüyorsun ki sesi e, araya girmiş gibi oldum ama kusura bakma. Bütün kalbimle seni destekliyorum.
estağfurullah abi.
Yetiştirici olarak yetiştiriyorsun. Bak hiçbir şey olmadan demin arkadaşların söylediği gibi daha tay meydana gelmeden, yani daha tayı çektirmeden tay için altı bin liraya yakın masraf yapıyorsun. Daha hiçbir şey yapmadan. Ondan sonra olacak da gelecekte büyüteceksin de yetiştireceksin de satmak için uğraş veriyorsun. E satma şartları ortada. Anan ağlıyor satabilmek için. Hadi sattın diyelim, bu yetiştiricilik primleri. At sahiplerine muhakkak surette bir prim veriyorlar. İşte e, sahip primi yüzde on arttırdılar. Orada yetiştiriciye hiçbir düzenleme yapmadılar. Dediğin gibi yetiştiriciye bir katkı sağlamazsan nasıl yatırım yapacak yetiştirici? Hiçbir şekilde.
Şevket abi bir de bak yetiştiriciye bir katkı sağlamadığın zaman şimdi bak abi, şimdi bu e, tay yetiştirirken sen yıllardır biliyorsun abi, şimdi bir şey sana da anlatmama gerek yok ama burada dinleyici arkadaşlara da hani e, belki bilmeyen vardır, çoğumuz işe vakıf insanlarız. Şimdi abi sen bugün bu işten para kazandığın zaman bu parayı yine gidip bu atlarına harcıyorsun abi. Gidiyorsun ne bileyim taylarına bir ilave Avrupa yem dediğimiz hazır yem alıyorsun. Gidiyorsun bir ekstra katkı bir şey daha iyi atım güzel olsun. Abi bir de ne var biliyor musun? Bak insan para kazandıkça heveslenir, iştahlanır. Bu atçılık öyle bir şey abi. Kazandıkça insan iştahlanıyor. Yani daha iyi yapmak için araştırıyor, gidiyor kısrağının daha iyisini bulmak için işte T C K org'tan tarıyor. Bak bunun yavruları, bunun kızları daha iyi eşleşmelerin peşine düşüyor. Ama bunlar hepsi moral ve maddi getiriyle alakalı, kazançla alakalı. Bak Şevket abi sen şimdi bak yemin ediyorum abi çiftliğinden bir tane bu sene Allah nasip ederse yetiştirdiğin taylardan bir tanesi grup atı olur inşallah abi. Bak o zaman görsen nasıl keyifleniyorsun. Bak yemin ediyorum abi sen e, vücut yaşı olarak bile bir iki yaş gençleşirsin abi. Samimi söylüyorum bak psikolojiyi geç.
Ben at- atçılığı bırakmıştım. Keremüt'e Gazi koştu, yatırım yapmaya başladım.
A- Abi bak moral işte bak tamamen moral işi bu iş.
Cebimden gelir yok.
Yani moral olmadığı zaman yapamazsın abi.
Kesinlikle.
Bu iş tamamen hani moralle yapılan bir şey. İnsanın da moral kazanması için kazanması gerekiyor abi. Yoksa biz Galatasaray yendi, Sakaryaspor yendi diye moral. Bu, bu, bu moral bir günlük moral. O gecelik moral. Anlatabildim mi abi? Geçiyor. Ama sahadan senin yetiştirdiğin bir at kazandığı zaman bunun hem manevi hem maddi getirisi olduğu zaman sana sen bu sefer yatırım yapıyorsun abi. Bak Orhan abi geçen sene güzel bir sezon geçti. üç tane dört tane kısrak aldı adam ya. Şimdi bu adam bunu götürüp ev almadı abi. Arabasını eski arabasını değiştirmedi abi. Adam yine aynı arabaya biniyor. Anlatabildim mi? Ama adam gidiyor kısrak alıyor yani.
Yüzde yüz haklısın. Yüzde yüz. Bütün kalbimle destekliyorum ve katılıyorum.
Bir şey ekleyebilir miyim abi konu geçmeden?
Söylediğin her birine.
Çok özür dilerim Şevket abi. Onur az önce dedi ya abi hani zenginlerin sporu diye. İşin ilginci ne biliyor musunuz? Bak Fatih Balcıoğlu'na anlattım hikayeyi. Fatih Balcıoğlu biliyor ama isim vermeyeceğim. Şimdi burası genel bir yer olduğu için ona isim vererek anlattım. Hatırlayacaksın Fatih şimdi dinlerken. Ee, evet bizim sporumuz zengin sporu ama acaba tesislerimiz, hipodromlarımız zenginleri ağırlamaya müsait mi? Çok yakın zaman içerisinde geçen sene ünlü, çok ünlü bir iş adamı